Karı koca yatağa girer. Tansiyon yükselir, sevişmeye hazırlanırlar. Ama kadın birden durur. "Dur, canım istemiyor, sadece bana sarıl" der. Adam şaşırır. "Neden?" diye sorar. Kadın, "Bir kadın olarak sevgi ihtiyaçlarımı anlamıyorsun" der. Adam sevişmeyeceklerini anlar ve kadının istediğini yapar. Ertesi gün adam karısını çok şık bir mağazaya götürür. Birlikte alışveriş yaparlar. Kadın üç tane pahalı kıyafet dener ama karar veremez. Adam "Hepsini al" der. Sonra üç çift, tanesi iki yüz dolar olan ayakkabı alır. Üstüne bir de pırlanta küpeler seçer. Kadın heyecanlanır. Mutluluktan havalara uçar. Kocasının delirdiğini düşünür ama pek de umrunda olmaz. Pırlanta kolye bile seçerler adam. "Normalde kolye sevmezsin ama bunu beğendiysen alabilirsin" der. Kadın zıplar, sevinçten yerinde duramaz. "Hazırım. Kasaya gidelim." Adam, "Hayır, hayır, hayır. Bunları satın almayacağız ki." Kadının yüzü bembeyaz kesilir. Adam gülümseyerek son noktayı koyar. "Tabii ki almayacağız. Bunlara sadece sarılmanı istiyorum."